Yayından sonra bugün bu yayınlık böyle idare edelim. Tamam mı? Bu yayınlık böyle idare edelim. Ee, sonrasında düzeltiriz. Ya arkadaşlar canım çok yanıyor. Dur bir saniye geliyorum size, hemen dönüyorum. Ee, As benim babam T V iyi yayınlar kral demiş. Çok teşekkürler. Umut Baran sekizinci ayın kutlu olsun. Cemre'cim üçüncü ayın kutlu olsun. Arkadaşlar dün gece gayet standart bir şekilde dedim ki amına koyayım dün dişimiz ağrımış. dokuz bin beş yüz on bin kişi bizi izlemiş. Nasıl uyudum biliyor musun? Dün dişim ağrıyordu, perişan haldeydim ya. Abi sabah böyle üç, dört, beş suları amına böyle dişim ağrıyor ama dedim ulan yayın koymuşuz dedim. Diş ağrısıyla işte dedim insanları bu kadar eğlendirdim falan. Bundan sonra dedim kıyamet kopsun dedim amına koyayım. Daha biz dedim kimse düşüremez falan filan. Gece diş ağrısıyla böyle e, değişik bir şekilde uyudum. Sabah bir uyandım. A, dişim de bu arada hafiflemişti ağrısı bayağı. Ha, hiçbir şey kalmadı gibi bir şeydi amına koyayım. Yani bayağı bir diş ağrısından kurtuldum. Ben hani şimdi şu, şu moddayım. Hani dişinin böyle ağrısı hafifler. Dersin ya sabaha hiçbir sikip kalmaz. Sabaha biz gibiyiz. Pırlanta gibiyiz. O şekilde yattım dedim. Sabah da dedim bu gece. Amına koyayım sabah bir uyandım chat. Ağzımda değişik bir ağrı amına koyayım bu sefer. Yani yine dişim ama sanki burası değil. Lan dedim bu ne amına koyayım, ne oldu? Dün çok sevindik, çok eğlendik ya. Ha, mutlu olduk hani diş ağrısı geçiyor falan filan. Benim normalde dişimdeki sıkıntı sağ alttakiydi. De burada bir tane çürük var. Evet oydu. Sağ üstten yirmilik diş çıkartıyorum şimdi de amına koyayım.
<chuckles> Şansa bak.
Şu anda sağ üstten yirmilik diş çıkıyor ve dişimin sağ üst tarafı ne halde biliyor musun? Gitmeyeceğim kardeşim. Gitmeyeceğim amına koyayım dişçiye. Gitmeyeceğim. Yok abi. Oğlum dişçilerde değişik bir şey var ya adamın ya öyle tıpın amına koyayım bana gelmiş bana diyor ki implant yapacağım. Lan insanın ağzına vida döşenir mi amına koyayım, bu nerenin tıpı bu ya? Lan insana vida takılır mı amına koyayım, Robocop muyum ben?
İnanam.
Yok baba lan ağza vida takılır mı amına koyayım ya? Hiç insanın aklıma. Güzel kardeşim gelsin bana desin ki amına koyayım bir ilaç var bir merhem, alternatif tıpa yönelelim. Anladın mı? Baba fikri korkunç. Ağzına vida döşüyorlar amına koyayım. Yani bu ötesi berisi var mı bunun ya? Ya hayır kardeşim. Ya ben Elon Musk'ın geliştirdiği SpaceX robotu muyum? O robot değildi değil mi lan? Amına o başka bir şeydi. Şey şey o.
Önemli değil, hiç önemli değil.
Yok abi önemli değil. Ben Hyundai robotu muyum? Yok taktırmam. Götümü siksinler taktırmam.
<laughs>
Gelsin. Ben dün yayında da söyledim. Şu dişimdeki bütün ağrılar geçsin. Allah Kur'an aşkı için. Çok büyük konuştuk. Allah bunu geri alıyorum. Allah Kur'an aşkı için iyi bir kul olmaya devam edeceğim. Bu bunun olsun, <laughs> tamam mı? Bunu buna söylemişim say.
Al, e, arkadaşlar ağzımdaki bütün dişleri çektireceğim amına koyayım. Bir tane takma diş yaptıracağım en pahalısından, en sağlamından, en kalitelisinden. Aa dışarı çıkarken takarım, yemek yerken takarım. Bak uğraşamam ben abi.
Abi öyle yaşanır mı ya?
Ya abi millet orospu çocukları üç ay dişini fırçalamıyor. Hiçbir şey yok ya. Benim nice arkadaşlarım var.
Gerçekten ya.
üç ay orospu çocuğu diş fırçası, diş macununun, bak diş macunu versen ona bomba diye karakola götürür it oğlu it. Allah belamı versin o kadar uzak konuya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Der ki bu bomba der amına koyayım. Bu ne der? Diş macunu yeniyor mu der? Vitamin mi der amına koyduğumun çocuğu?
Adam, adam.
Hiçbir şey yok. üç ay diş fırçalamıyor. İpne eline bayramdan bayrama bir tane fırça alıyor. iki kere vuruyor bembeyaz. Abi biz geliyoruz sabah uyanıyoruz fırçalıyoruz. Kahvaltı yapıyoruz fırçalıyoruz. Amına koyayım. Yayına çıkmadan önce fırçalıyoruz. Gece yatmadan önce fırçalıyoruz. Dişlerin ağzımızın içinin amına koyuyor. Bembeyaz o su alkollü alkolsüz tutuyoruz. Şey gargara ıvır zıvır.
O kadar sert yemekler de yemiyoruz.
Diş epi. Arabanın torpidosunda binlik kürdan seti var amına koyayım. Yani gittiğimiz yerde anladın mı tık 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 ayıklarız diye. Anasını sikeyim bizim diş yerinde durmuyor. E orospu çocuğu mızrakla avlanan he, Ugandalılar gibi üç ayda bir misvak bulursa, anladın mı?
Adam, adam.
Bazı gece kulüplerinde falan şeylerde e, olur böyle lavabolarda falan. Ha, bazı gece kulüplerinde orada görüyor amına koyayım. Otomattan bir lira atıyor ulan kıza diyor ağzımız kokmasın diyor. Orada diş fırçalıyor. Adamın ağzında hiçbir şey yok amına koyayım. Buradan ne anlıyoruz biliyor musunuz? Kaz... Sakınan göze çöp batar.
Doğru.
Öyle mi?
Adam, adam.
Doğru, doğru.
Öyle değil mi diye. Sakınan göze çöp. Sakınan göze çöp batar amına koyayım.
Evet, niye
Öyle abi. Öyle
Öyle
şüpheye düşürdün ki
öyle.
mi?
şu an?
Öyle zaten.
Niye bizi şeye düşürdün lan? Sakınan göze çöp batar, evet. Datilla Reis bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kral. Selanikli yirmi iki alternatif e, tıp fitil oluyor agam. Yani Selanikli şimdi bizim ağzımız ağrıyor. Sen niye bizim götümüze fitil sokmaya çalıştın? Ben onu anlamadım ki güzel kardeşim. Fitil fi, oğlum ağızdan atılan fitil mi olur amına? O ap, apo.
<chuckles>
Ağızdan fitil atılır mı amına koyayım? Başka bir örnekle açıklayacağım bunu bak.
Fitil fitilin rotası yanlış. Farklı onun rotası. <chuckles>
<laughs> Reis. Yani bugün fitili karıştıran yarın <laughs> bak ben sana söyleyeyim o olay farklı yerlere gider. O topa girme hiç. Enis Çakır agam iyi yayınlar, çok geçmiş olsun.